Soruşturmaya dair son bilgileri alacağız şimdi. Ee, Diyarbakır'a uzanalım. Nizamettin Kaplan notlarıyla yayına hazır. Nizamettin, yeni bir gelişme var mı?
Evet Ahmet, yeni bir gelişme var. E, dünden bu yana ifadeleri ve iddiaları e, kamuoyunda e, gündem yaratan e, bir kişi vardı, şüpheli vardı. Gözaltına alınmıştı, yirmi dört kişi arasındaydı. N B, o yaklaşık bir saat önce Diyarbakır Cumhuriyet Başsavcı, Cumhuriyet Savcılığına sevk edildi ve şu anda e, sorgusu devam ediyor. E, N B e, yaptığı, e, verdiği ifadede, daha doğrusu itiraflarda, e, Narin'in cesedini bir battaniye içerisinde amcasından aldıktan sonra kendi arabasıyla e, götürerek derede e, bıraktığını belirtmişti. E, ve sonrasında da e, Narin'in e, pazar günü sabah saat sıfır sekiz kırk beş sıralarında dere kenarında cesedinin bulunmasıyla birlikte o bölgedeki kameralar bir kez daha incelenmişti ve yapılan tespitte Narin'in kaybolduğu yirmi bir Ağustos günü saat on beş, e, on beş on beşten sonra on beş yirmi beşte N B'nin aracının yaklaşık elli dakika boyunca köy ile dere arasındaki yolda sabit beklediği tespit edilmişti ve N B gözaltına alınmıştı. E, iki günden bu yana gözaltındaydı ve yaklaşık bir saat önce de savcılığa çıkarıldı. Şu anda savcılıktaki sorgusu devam ediyor. Muhtemelen e, sorgu sonunda da e, burada bir tutuklama kararı çıkması bekleniyor. Diğer yirmi üç kişinin e, sorgusu ise jandarmada devam ediyor.